Çok geçmiş olsun.
Şişmiş.
Geçmiş olsun.
Herkese yeni videodan günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Videoma o kadar güzel yorumlar gelmiş ki. Herkes meğersem Endonezya'yı ne kadar çok seviyormuş ya. Vallahi işte Endonezya'ya gidin. <laughs> Biz oradaki videoları çok özlüyoruz. İşte oradan da videolar çekin. Sürekli burada kalmayın. Gidip geliyorsun zaten gibi bir sürü bir sürü güzel yorumlar vardı. Bir de her şeyin hayırlısı olmuştur Ruşen'cim. Zaten sen öyle dediğin için her şeyin hayırlısı. Gerçekten öyle. Bir de şimdiki Türkiye'nin durumu da belirsiz olduğu için bence de her şeyin hayırlısı oldu. Şimdi biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ailecek, sülalecek. Göz doktoruna gidiyoruz. Ondan sonra rogam iğnesi. Biliyorsunuz ki kan uyuşmazlığımız var bizim. O yüzden rogam iğnesi olmaya gidiyoruz. Annem kapıyı açarsa. Heh. Allah. Annem de yanında. Anne sen kontrol yapacak mısın?
Yok, ben herhangi bir işlem yok.
Sadece Merve'nin var değil mi?
Merve'nin göz.
Merve'nin göz. Başka?
Onun yanına
Ruken de gelecekti.
Randevu alamadı ki.
Ha doğru. Neyse arkadaşlar, bugün rogam iğnemi olmaya gidiyorum. Hayırlısıyla. 28. hafta bitti. 28. haftada yani böyle 28. haftanın içerisinde 28. haftanın içerisinde rogam iğnesi olmanız gerekiyor. Çok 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 önemli. Kan uyuşmazlığınız varsa. Benden Haris'in böyle sürücü belgelerini falan filan istediler ama dedim ki benim eşim yabancı sürücü belgesinde yazmıyor ki. <laughs> Şey hani kan grubu burada sürücü belgelerinde yazıyor ya. Ama Endonezya'da yazmıyor. Kimlikte yazıyor. Normal kimlikte yazıyor. Orada da negatif hiçbir şekilde olmadığı için, negatif kan grubu olmadığı için sadece A yazıyor. Yani mutlaka A pozitiftir anlamında A yazıyor. O şekilde götüreceğim bakalım. Bir şey demezler inşallah yani. Sonuçta ama söylerim ya, bir tane çocuğumuz var işte, biliyoruz herhalde negatif olduğunu, kan uyuşmazlığı olduğunu yani. <laughs> Bir deneyimimiz var.
Ama onlar da herhalde kendilerini garantiye almak istiyorlar. Çünkü hani bu önemli bir iğne sonuçta. Neyse sabah erkenden kalktık. Bu işlemleri halletmeye gidiyoruz. Ondan sonracığıma. Neyse Ruken de geldi. Ruken de bize kahvaltı hazırlayacak biz gelene kadar. İnşallah ben çok acıkmam. Ben gece hiç uyumadım. Anne sen uyudun mu?
Hiç uyumadım. Hasta kalime dolandım.
Ben hiç uyumadım. Sen niye uyumuyorsun ya? Ben neyse de ben alışığım böyle şeylere.
Balkonda uyuyamıyorum, gürültü var.
Baba çok horluyordu.
Baba çok horluyordu, uyuyamadım.
<laughs> Babanın sesi bana bile geliyordu ama ben böyle şeylerden rahatsız olmuyorum. Sen?
Ben rahatsız oluyorum valla.
<laughs> Şimdi ben geceleri artık uyuyamıyorum. Saat 5'ten sonra bende uyku denen bir şey yok. Hiç uyuyamıyorum. Öyle takılıyorum vallahi yatakta. Birileri uyansın diye bekliyorum. Su içip duruyorum. Şimdi başladı o dönem yani. Ben 3 ay boyunca kesin böyle olacağım. Uyuyamayacağım. Herhalde şeye alıştırma yapılıyor ya. Bebek doğacak ya. Uyuyamayacağız. Buna bir alıştırma geliyor gibi. Değil mi? Neyse hastaneye gidelim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Maalesef benim doktorum izne ayrıldığı için başka bir doktora geldim. Zaten iğne olacağı için problem yok yani. Başka bir şey yapılmayacak herhalde. O yüzden başka bir doktor. Bu arada bu hanımefendiyi de doktora getirdik. Boy, kilo, işte baş çevresi falan genel bir kontrol olsun diye. Ama çok uykusu var. Çünkü kraker yiyor. Tipe. Arkadaşlar vallahi herkes bir yerden doktora gitti. Merve bir yerden gitti. Ronya, annem Ronya'yı bir yerden götürdü. Ben bir yerden girdim. Neyse Ronya ama tutturdu ben kardeşimi göreceğim diye. O da benimle içeri girdi. Annem sadece kaydını yaptı. Beklettik birazcık doktoru, çocuk doktorunu. Zaten kimse yoktu sırada biz erkenden geldiğimiz için. Hatırlıyorum size söylemiştim aile hekimine Ronya'yı götürüyorum diye. Vitamin falan, multivitamin falan vermişti. Ronya arkadaşlar artık bana şey söylemenize gerek yok. Ronya kilo aldı, minyon mu bilmem ne <laughs> falan söylemenize gerek yok. Doktor dedi ki, Türk çocuklarına göre Ronya 6 ay geriden geliyor. 6 ay geriden gelmesinin nedeni kesinlikle ve kesinlikle kemik yapısıyla alakalı ve Asyalı Ronya ona rağmen iyi dedi. Yani Asyalı olmasına rağmen annesi işte Avrupa'dan biri olduğu için iyi dedi.
O yüzden ben de bir şey, ilaç falan hiçbir şekilde vermedi, vitamin vermedi, hiçbir şey vermedi. Aile hekimi vitamin falan vermişti, onlar bayağı iyiydi ya, güzeldi yani. Sonra kan tahlili de yapayım istersen ama hiç gerek yok. Ronya'nın kilosu, boyu, her şey iyi. O yüzden çok söylenenleri takma, Asyalı dedi. Yani normal böyle olması dedi. Öyle ve ama ne iltifatlar alıyor Ronya, ne iltifatlar. Benim ultrasonda doktor bebeğe bakacağına Ronya'ya full bakıyordu. <laughs> İşte ne kadar tatlı bir çocuk. Aa, Asyalılara benziyor. Ben de dedim ki evet Asyalı zaten. Şey diyor işte. Ama sana hiç benzemiyor bu, babasına mı benziyor? Babası mı oralı? Evet dedim, babası oralı. Ay çok tatlı. Herhalde bu arada şey, saçını böyle kahkül yaptık ya. O zamandan beri herkes daha çok ay Asyalı Asyalı kız işte sana benzemiyor daha çok demeye başladı. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. <laughs> Neyse bizim bebiş de iyi. Kilosu falan her şey yerinde, keyfi yerinde. Kan tahlili verdim. Şimdi eve gidiyoruz kahvaltı yapmaya. Ondan sonra tekrardan doktorun yanına gideceğim. Bir tane rapor var, onu alacağım ve iğneyi olacağım. İğne birazcık maliyetli oldu bana. Siz herhalde bedava oluyorsunuz ama ben maalesef sigortam olmadığı için Türkiye'de biraz yüksek bir ücret ödeyeceğim. Yapacak bir şey yok. Maalesef. Ben ajans değişikliğine gittim de o yüzden şu anda sigortam yok. Normalde sigortam vardı. Ama şu an maalesef yok. Bunu da ödemek zorundayım çünkü bir hafta içerisinde bu iğneyi olmak zorundasınız 28. haftada. Neyse. Orayı düşünemedim. Ben şey zannettim ya, hani eczaneden şeyden baktım da internetten baktım fiyatına. Tabii özel hastane olduğu için herhalde biraz daha yüksek oluyor. Neyse şimdi bankaya gidiyoruz. Oradan da kartımı alacağım. Sonra Ruken kahvaltı hazırladı. Kahvaltı yapalım. Anne. Acıktın mı? Elin hazır yemekler ne zaman geri dönüyor?
Geri dönmüyor.
Geri dön.
Ben her gün pis rüyalar gördüm. Ciddi anlamda gördüm. İki gece önce daha gördüm.
Ne gördün?
Sürekli hamile kadınlar bana diyor ki bana da bize de gönder. Canımız çekti.
Ya bana esprisine söylüyorlardır yani.
Yo, esprisine söylemiyorlar.
Nasıl gönderebilirsin ki?
Hı.
Annem çok hassas. Halbuki sen bir sürü insana yemek öğretiyorsun. Kendini de göstermiyor. Öğretiyor ya. Usta. Usta. Dur Merve daha gelmedi. Merve'nin de gözleri bitik. Merve de göz doktoruna gitti ki göz şeyini ne?
Gözlüğünü
Gözlüğünü değiştirecek. Benim gözlüğümün aynısı gibi böyle siyah çerçeveli istiyor. <laughs> Doktor demiş ki numaran hala aynı. <laughs> Sadece alerjisi var. Şimdi alerji ilaçları aldı ve morali bir tık bozuk.
Annem de morali yüksek. <laughs> Değil mi?
Niye yüksek olmasın?
Elnazlı yemekler.
En az gözlüğü 400 milyon.
<laughs> Haklı. Şimdi Ruken kahvaltı hazırlayacak ya. Ben de bugün güzel bir kahvaltı yapmak için sağlıksız bir poğaça almaya geldim. <laughs> Ay çok güzel. Poğaça, poğaça. Endonezya'ya gidince poğaçaları çok özleyeceğim. De.
Tabii hiç sorun değil.
<laughs> Bunlar neli? Patatesli var mı?
Patatesli son 4 tanem kalmış hocam.
Tamam. İki tane patatesli alayım.
Tabii.
Tamam.
Şurada kaşarlı var, zeytinli var.
Bir tane kaşarlı alayım.
Tabii.
Bir tane de zeytinli alalım.
Tamamdır hocam. Kıymalısı da var, çikolatalı var.
Şu uzun olanlar ne?
Açma diyoruz biz bunları.
Ha, ondan da bir tane koyabilir miyiz ya? Onu seviyorlar.
Tabii zeytinli, patatesli, kaşarlı var şu an.
Patatesli.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeterli.
Tamamdır hocam.
Atom var mı?
Atom henüz çıkmadı maalesef hocam.
Tamam.
Ha, ilerleyen saatlerde çıkacak.
Atomu da Merve istedi de. Burası fırın. Gösterebilirim değil mi?
Tabii.
Burası böyle fırın, taze taze her şey çıkıyor. O kadar lezzetli ki. Değil mi? Buradan herhalde başka yerlere de götürüyorsunuz siz.
Aynen, burası üretim yerimiz.
Servis yapıyorsunuz değil mi?
Aynen. Bu yüzden tezgah bazen boş kalıyor diğer şubelere gittiği için.
Ha. Hızlı bitiyor ya. Ekler çok hızlı bitiyor burada. Değil mi?
Aynen, ekler gerçekten pastacım iyi satıyor ekleri.
<laughs> Evet. Ne kadar? Pastacım bak. Pastacım gördünüz mü? Buradan gelin alın. Hop taze. Bu üretim yeri söyledi zaten. Reklam da yapayım dur. <laughs> Ama çok güzel ya. Çok güzel yapıyorlar. Taptaze. Fırından yeni çıktı. Sordum sonunda.
Ne?
Dedim ki siz herhalde buradan bir yerlere gönderiyorsunuz. Siz normal fırın bunlar, üretim fırınıymış.
Evet. Pastacım var aşağıda şey. Oraya gönderiyorlar.
Yani pastane falan değil bu, aslında bu fırın.
3. Burası üretim alan yeri.
Ha, üretim yeriymiş aynen.
Oraya.
Evet. Minnoş minnoş bir Aronya bir havalara girmiş, bir havalara girmiş değil mi? Herkes ona çok tatlı, çok güzel, Asyalı. Sana <laughs> benzemiyor. Bu arada bana Ronya eğer şey derseniz işte annene benzemiyorsun falan diye kızıyor. <laughs> Diyor benim annem. Minnoş. Acıktık. Ay ben tekrar gideceğim bir de ya bu sıcakta.
Tamam kızım. Hadi bas. Evet. Hı.
Ben waiting.
Ne kadar seninle Ronya benzemiyorsan biz de benzemiyoruz o kadar.
Kim?
Sen de oraya benzemiyorsunuz.
Niye öyle mutlu oldun? Niye öyle mutlu mutlu söyledin?
Bak benzemiyor sana. Mutlu mu oluyorsun ya? Mutsuz mu oluyorsun?
Oluyorum vallahi çünkü çok güzel. Ama sen çok güzel, sana benzemek bir iltifattır. O yüzden hakaret olarak alırım sana benzememeyi.
Yok bu da benzemiyor bana.
O da benziyor, o da babasına benziyor. Ben de babaya benziyorum. Bir tek sana Ruken benziyor.
Bak.
Başka hiç kimse benzemiyor.
Babaların geni baskın olduğu zaman çocuklar babaya benzer.
3 tane. Sen bir, baba 3. 3-0.
Ben hiç baskın değilim. Ben size zavallının tekiyim.
Vücudumuzdaki mitokondrilerin hepsi annemizden geliyormuş bize. Yani annemizin mitokondrileri var bizde.
Yani ne işe yarıyor onlar?
Annemizden bir parça işte.
<laughs> Biyoloji çalışmış. Oo Ruken masayı donatmışsın.
Ama
Donatmış masayı maşallah maşallah.
ne güzel olmuşsun.
Sen de masa çok güzel gözüküyor.
Börek yaptım. Ne diyor?
Bu var ya bu müthiş kilo aldırıyor. Harika.
Oha dana gibi olmuşsun.
Artık yanlış ya.
Bu tartı yanlış bence.
Sürekli ben de 2 gün önce 61 dedim.
Ben 71'dim. Ne oldu? Ben anlamadım. Evet biz hazırladık. Ruken de bu enkazı toplayacak. Çünkü biz tekrar gidiyoruz.
Ben topluyorum.
<laughs> Çünkü biz tekrar gidiyoruz.
Ay, şimdi kazan git Ruken'i al.
Arkadaşlarımla.
Bir saat sonra burada.
Oh, pencereyi açın.
Pencere açık. Pencere açık.
Pencereyi açın.
Ama burası sıcak, sen şu an burada oynuyorsun biliyor musun?
Sabahtan beri ona diyorum ki burası çok sıcak.
Ama bu şişeleri doldurmaktan insan yoruluyor.
Dolap şişeleri.
Evet. İşte kışı yüzden seviyorum.
Ah.
Dolaba su koymak yok.
Dolap açın.
İki çeşit yemek yapıyorsun, bırakıyorsun oraya, ne güzel.
Dolap açacağım.
Ne? Kışın mı?
He.
Yaz yemekleri daha kolay.
Ya geceleri uzun olduğu için sürekli açsın. Kışın kahvaltı yapıyorsun, akşam yemeği yapıyorsun, bitti.
Doğru. O da doğru.
Burası serin.
Bak anne. Ronya.
Kendi serinleşiyor.
Sen anladın değil mi? Ronya hemen kapatıyorsun o buzdolabının kapısını. Ben senin niyetini anladım. Kapat kapıyı. Anne.
Bakayım.
Hayır.
Ronya. Aferin. Hayır açamazsın bir daha, kilitlendi.
Ben açarım ki.
Açamazsın ki.
Buradan çıkın, gerçekten burası çok sıcak.
Ben büyüdüm, kendime şöyle
Gittiler.
Bana mı? Ne kadar güzel bir şey o.
Yok.
Sana?
Hı.
Tamam.
Sanki bu biraz zor açılacak gibi.
Bıçak.
Hı, açtım. <gasps> Ne bu?
Wow.
Bu Barbie defteri mi?
Bu.
Bunlar da boyalar mı? Bir sürü şeker.
Wow.
Oha, iki tane.
Aa, iki taneymiş.
Şimdi gelecek bunu Endonezya yiyeceğim. <laughs>
Ya.
Ay çok sıcak.
Ruken seni görünce bana gıcık oluyor ya.
Ne alakası var?
He?
Beğendin mi?
Beraber oynayalım.
Barbie'li çantanı beğendin mi? Barbie'li kitap. Selam Merve.
Beğenmedin mi?
Ben de.
Teşekkür ettin mi?
Çilek reçeli,
Ay.
Teşekkür ederim.
kayısı reçeli,
Rica ederim.
Öpücük.
kiraz reçeli, kiraz reçeli.
Oyun oynayalım Barbie'yle.
Tamam, oynarız.
Bunlar
Evet, yemeğimizi yaparken çekmiştim. Annem de şu anda ters çevirdi. Bunu kim yaptı? Yarısını ben, yarısını annem. <laughs> Sonuçta ben de bir şeyler yaptım.
sen yaptın sen. Ben sadece malzemeleri hazırladım.
<laughs> Güzel olmuş mu canlar? Tarif için annemin kanalına göz atabilirsiniz. <laughs> Video çekmeye başlarsa eğer. Genelde annem pirinçli yapıyor ama sen bugün bulgurlu yaptın.
Herkes diyette.
Niye? Herkes diyette. Ha, tamam anladım.
Ayranla birlikte.
Arkadaşlar bugünkü videom buraya kadar olsun. Biliyorsunuz RhoGAM iğnesi olmaya gitmiştim dün. Neyse ona okey. Bir de bir belge vardı. O belgenin İngilizcesi lazım. O belgenin İngilizcesi için doktor biraz beklememi söyledi. Beraber halledelim dedi. Tamam dedim. Sürekli bildirim de geliyor. Neyse şimdi geldim ama doktor henüz yerinde olmadığı için ben de böyle koltukta oturuyorum. Onun gelmesini bekliyorum. O belgeyi alacağım. Ondan sonra bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda belgenin ne olduğunu söylerim. Biraz şaşıracağınız bir belge ama bir sonraki videoda açıklayacağım detaylı bir şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada abone değilseniz hala lütfen abone olmayı unutmayın. 122.000 olmaya çok az kaldı. Böyle bir 100 kişi falan abone olsa 122.000 olacağız. Beni de sevindirin yani, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Çok bağıramayacağım burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.